Gelmişsin şu mavişi.
Tabii tabii.
Şu maviyi. Güzel motor.
Evet.
İlk defa gördük TR'de. Şimdi gazilerimize çikolatayla kolonya dağıtmaya gidiyoruz. Hallerini hatırlarını soracağız, bayramlarını kutlayacağız.
Önceki seferki şeyden sonra görüyorsunuz kask burada. Şuraya bile koymamış. Tam olarak burada. Altında da kağıdı var.
Tabii.
Tatlıcı Ömer Usta buraya gidiyormuş.
Adreslerimize götür.
Adresleri gösterelim. Şeyleri göstermeyelim. İsimleri şöyle. Abidin Paşa Mahallesi hemen zaten hemen şu yan tarafta. Buraya gidecek. Evet Canberk Bey, ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir gün olur inşallah. Vefa görevimizi son kez icra etmiş olacağız. Yasaklar inşallah haftaya biter. Tekrar ihtiyaç duyulursa tekrar devam ederiz.
Tamam, yasaklar bitecek.
Cenk'le.
Ondan sonra bizim özgürlüğümüz olacak. Peki siz ne yapacaksınız?
Bir açıklama bekliyoruz.
<laughs> Bir açıklama bekliyoruz Borusan'da.
<laughs> Hala açıklama gelmedi. Bakalım.
Bakalım.
Bekliyoruz.
Bakalım yapacağız. Şimdi gidelim. Adresimizi orada şey ederiz. Hadi eyvallah.
Şu an ilk gazimize çikolatasını getirdik. Vereceğiz bakalım.
Gazi mi? Gazi mi onu da bilmiyoruz ama. Öyle bir şey.
Nasıl ya? Gazi dediler.
Bilmiyorum.
Komple bu liste gaziymiş.
Öyle miymiş?
Hı hı.
Bakalım.
Daire.
Daire 13. Pandemi sürecinde pozitif vakalarımız oluşmuştur falan filan. Evet, şöyle. Evet.
Gazi olup olmadığından emin değilim. <laughs>
<laughs>
Öyle bir durum var yani, anladın mı?
Ya adam gazi değilse?
İşte yani tam emin olamadım. Kore gazi.
Bilemeyiz. Kore. Kore çok yaşlı oluyor onlar ya. Kıbrıs falan olabilir belki. Evet, kapıyı çalamıyoruz. Kaç numara? 2 numara. Şimdi yukarı doğru devam edeceğiz. Sol. Sağ, sol. Neyse devam edelim.
Burası mıydı?
Gir. Bilmiyorum ki. Aha geldiler vallahi dedi.
Merhaba. 5 numara sizsiniz değil mi? İsim neydi abi?
Tolga Altaş.
Tolga Bey.
Yok mu?
Yanlış mı geldi? 3 numara değil mi? Şey, bina numarası. Evet. Bina numarası 3.
Şeyde 5. 3'e 5.
Güzel Sokak, No 3, Daire 5.
Allah.
Bir şey çikolata getirdik de altında. <laughs>
Veremedik. Ya veremeyiz, öyle şey mi olur?
Yanlış.
Evet, yan burada taşımışlar herhalde. Kayış gibi 3.20 gördüğünüz gibi. Bunu parçalayalım biz ya. <laughs>
Bizi Borusan'la düşman edeceğim.
Ne kayış gibi, ne diyeyim?
Yok, ondan sonraki cümle kötü oldu. <laughs> Parçalıyorum.
O değil ya, çikolata dedim ben.
Ha, ben arabayı zannettim.
<laughs> Araba ne güzel araba, dursun araba.
Allah. Bu sokakta var mı başka kontrol ediyorum. Olgun ne? Balaban, Balaban, Bağlarbaşı. Yok. Yiyip içelim. 17 numara. Var mı? Yok.
Sen gelmiyor bence.
Geleceğim.
O zayıflayacağım diyorsun. Bir de o botlarla.
Seke seke. Tam bir ceylan.
Teyze, bir kaymakamlıktan şey getirmiştik ama iyi bayramlar dileyecektik.
Sağ olun. Kendi ayağınıza sağlık.
İyi bayramlar dileriz, sağ olun.
Sağ olun, iyi bayramlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir biber kızartma kokusu.
Biber, patates, patlıcan.
Patlıcanı bilmiyorum, biber kesin var. <laughs> Peki sence neden bu hepsi en az 10 kapı numarasında?
Ama ben de bilmiyorum.
En az 3. kat.
Bilmiyorum abi, neden sebebi neydi ki?
<laughs> Ve bendeki botlar.
Allah'tan oruçken gelmedik.
<laughs>
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Şöyle Altındağ Kaymakamlığı'ndan bir çikolatayla kolonya.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun, hayırlı bayramlar.
Söyleriz bağışlayın. Sağ olun, görüşmek üzere. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
5 gün sonra mı, 4 gün sonra mı?
Bugün ayın 13, 6 gün sonra. Yasak olacak mı? Yasak gelecek mi? Detaylar haberimizde.
Tamam.
Mehmet amca merhaba.
Merhabalar. Altındağ Kaymakam'dan gelmiştik de afiyet olsun. İyi bayramlar dileriz. Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Aha, aynen.
Evet, vefada.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz vefadayız, vefa. Vefa, vefa. Evet. Yine bir 18. numara vakası. Bir tane daha 18 numaramız var.
Kurban olayım ya, A101'e gidelim dur.
Sonra 2 var, 4 var. Onlar ilk katta. Sıkıntı yok. Şu an ayaklarım yanmıyor yani. Onu bile hissetmiyorum şu an.
Çok hata ya değil mi?
Ne bileyim ya.
Sana Tan Taşçı'nın bir şarkısı var.
Ama bak bu
Hata.
videolarda şey yapıyorlardı. Millet aşağı iniyordu çocuklara falan da ben de direkt çocukları dağıtacağım.
Onu sonra yapacaklar. Önden sonra işte o.
Ne bileyim ben.
O yüzden tekrar buluşacağız diyor. Bu şu an bizim gibi ameleleri önden salıyorlar.
Abi. <laughs> Şimdi şurada size arkadaşlar A101'den kahve seçme vlogu yapacağız. Gel, bende cüzdan var, gel.
Var mı cüzdan?
Var var.
Yok.
Şuradan ben bir su. İçiyor musun?
Olur.
Ceylan al.
Ceysu hem de. Of.
Ucuna abi. Bir şey olmaz.
Burada kahvemiz. Bak şurada love drink var bak. Bilmiyorum. Bak şu sandviçleri çok seviyorum.
Love drink mi?
Sen denedin mi bunları hiç?
Yo.
Güzel şunlar. Kaşarlı salamlı.
Yok mu içecek?
Valla 5 liradan düşük miktar, yüksek miktar.
Ne var? Patates var. Ben bizimkiler 75 kuruş, 50 kuruş mu? Kolay gelsin.
Sağ olun, size de iyi bayram, kolay gelsin. Rezilliği görüyorsunuz. Hala parklarda geziyorlar korona yokmuş gibi.
Fırat abinin de şeyi. Cenk çevirme var mı? Yok abi.
<laughs> Yok.
Tamam ben neyse gidiyorum gene ben sonra.
Neyse ben ileriden dolaş. <laughs> Adam işini güven... Oo bak. Kayış gibi Multijet 2. Bu var ya. Porsche Cem'i getir tokatlar bu. Bence sen R6'yı R6'yı boş ver. Sana bir tane yeni alalım. 1.3 Multijet.
Var mı 130 liraya?
Vardır. Oo.
Fullü vardır diyorsun.
Full full. Kesip cam tavan bile eklemişlerdir. Evet, görevi bitirdik. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. İlk görevimizi bitirdik. Bakalım bugün başka hangi görevler yapacağız biz de bilmiyoruz. Tekrar Vefa Koordine Merkezi'ne dönüp
Veha veha.
<laughs> durumu değerlendireceğiz bakalım.
Oo tam şey.
Kaan abi açsın.
Kaan abi açısı ama şu yukarı koyuyor şöyle. Kokain açtı. <laughs> Az önce bugün bayram çalıyordu.
Hangi şarkı şeyle alakalı?
<laughs> Güzel güzel çalsın.
Şarkı bulamadım. Memleketim çalacağım ama girerken şeye, okula girerken.
<laughs>
Buradan da ayrıca tutun motora binelim mi ekibinin, Moto Anka'nın, Ankara'daki diğer kulüplerin de bayramlarını kutluyoruz. İnşallah bayramdan sonra hep beraber huzurla, güvenle, mutlulukla sürüşler yaparız. Toplu sürüş yapmayı çok özledik. Kızılcahamam'a gidip yemek yemeyi çok özledik. Dorukkaya'yı özledik. Şehir dışına gitmeyi özledik. İnşallah bayramdan sonra yasaklar biraz rahatlar da en yakın zamanda biz de sürüşümüzü yaparız. Ana asker şubesine geldik. Sen askerliğini yaptın mı?
Hani? Yok ben daha <laughs> yürü.
Şura.
Bura mı? Parayı şeye yatırıyoruz, bankaya yatırıyoruz, dekontu buraya mı getiriyoruz?
Yo, önce buraya geliyor, başvuruyorsun.
<laughs>
Ondan sonra.
He, adını ödeme çıkıyor.
Aynen. Burada bir gavatlar her seferinde şaka yapıyorlar.
<laughs>
Tam girişte siz asker kaçar mısınız? Biz de sizi arıyorduk falan diye. Askerlerin tek eğlencesi bu.
Adam bulmuş eğlence, daha ne yapsın?
Can sıkıntısından kafayı yemişler. Buraya Ersin'e geleceğim. Allah
Bir de şey yapmasın, sen şimdi gidip orada paralı yapacaksın ya.
Ha, tabi tabi.
Ah tabi. Yatın.
O da 40-45 bin lira olmuş. Tabi biz 30 vermiştik.
Haydi. Biz 30 vermiştik. Piyasa işte.
Piyasa artmış.
Enflasyon hep.
Çalışıyor musun? Heh, çalışıyor abi. Kayıttayız. Aa, kolaçan.
Ne yaptı o? Birine selam verdi, bir şey yaptı. O trend gol atıyor ama.
He, gelir gelir.
Bizim arabayı görürsün akşam videosunda.
Kayış gibi.
Kutlu ya da Kutlu Mahallesi miydi? Yani Ege Mahallesi taraflarında işte Mamak civarında iki ayrı mahalle aldım.
21 günlük sokağa çıkma yasağının sonlarına doğru yaklaşırken bu 21 günün yaklaşık 17 gününde dışarıdaydık.
Rabbim inşallah.
<laughs>
Ama
Evde kaldığımız 4 gün zaten kafayı yiyorduk.
aylak aylak gezmedik canım, bir şeyler yapmaya çalıştık.
Tabii canım, iş yaptık. İş. Vefa vefa. Vefa görevi. Bak kart.
Tabii tabii.
Bunu bizim göğsümüze boşu boşuna koymadılar. Durdurulduk.
Kolay gelsin. Vefa görevlisi sağ ol.
Vefa vefa.
Günaydın mı?
Günaydın mı? Saat 1:30.
Çektin mi?
Çektim tabii canım, vefa vefa diye.
O da ona bak. <laughs>
<laughs> Yok ya, şöyle koydum, buradan görme ihtimali yok. Şöyle tutuyordum.
Rica ederim. Görüşürüz. Ben de. Dikkat edin. Bay bay. Sağ olun.
Her fotoğraf değil.
Mehmet abi iki kişi yoktu ya. Veremedik onları.
İade edelim abi.
Tamam abi.
Şeyde karşısında, Evren karşısında.
Yazarız şimdi.
Ha yazarsanız tamam.
Kalemimiz yoktu da.
Şeyde.
İçeri teslim ederseniz.
Şeker yiyin. Allah bayramınız kutlu olsun. Bunu büyük ihtimalle bayramın 3. gününü hazır ederim.
Şey derler. Pazar günü çıkmayacağız ya.
He, çıkarız ya. <laughs>
Bak seni İçişleri Bakanlığı dahil her yere şikayet edeceğim.
Hani vefa değil mi? Bu nasıl böyle yatıyor?
Vefa değil. Vefa vefa vefa.
Vefa, vefa iki kere. Vefa, vefa. Şöyle elde şöyle.
Vefa vefa vefa.
Şu hep acı. Şurada gördüğünüz slik lastikli Hayabusa var bir tane.
Hayalim.
Hayali. Hayabusa mı slik lastik mi?
Silik lastikte piste gitmek.
İnşallah. Ondan sonra orada pert edip 3000 lirayı gömüp
Helal hoş olsun. Helal hoş olsun.
Slik lastik.
Ne gerekiyorsa.
İnşallah. Bakalım. Evet. Buradayız şöyle motorlar. Görevimiz şimdilik bitti. Daha sonra bu oyuncak, şeker oyuncak onlara bakacağız.
Şeker, oyuncak.
Burası Mamak. Mamak'tayız şu an. Bakalım. <laughs> Götür.
Bir tane alalım.
Bu Goldwing değil mi? Bagger mı?
Beggar.
Bagger. Şu an.
40-50 yaşında alırım.
<laughs> O zamana kalırsa.
Yaşayarsam tabii, yaşarsam.
Yok sen değil. O kalırsa.
Ha, ben de yaşarsam olur.
<laughs> Ya bu gidişle sen zaten motora binemeyeceksin. O yüzden sıkıntı yok.
Ben bakacağım devamlı.
Sen bakacaksın.
Artık 2030 model şey bozulunca, Espinar'ın bozulunca <laughs> bunlar alırsın.
2030 motor.
<laughs> Bunlar alırsın.
O Mehmet abi de Erdem'in müşterisi.
Ben de şöyle sırt çantamı alayım.
Tamam.
Şöyle.
O zaman şöyle koyak da.
Bir tane daha alır herhalde.
3 aldın mı ki?
Değil mi?
Diyeceğim de
Şu, var mı sende daha?
son bir tane kaldı da.
Şöyle. Tamam al. Tamam ben kapattım şöyle.
Sen aldın mı?
Al. 5 tane şöyle arabalı olanlardan aldık. Şöyle 5 tane diğer kız için olan varmış. Onlardan alalım. Şöyle arabanın bagajına koyarız. Ama
Şu motor da benim olsun dediğim yok ya. Bakayım.
nasıl? Nasıl?
Vallahi yok.
Yavaş yavaş motoruna binen Keçiören'deki lokasyona geç.
Keçiören'deki lokasyonu bilmiyoruz.
Evet. İkinci gündeyiz. İlk gün buralarda çekmedim. Evet, Canberk Bey'le ikinci gün. Şu an neredeyiz? Yeni mahalledeyiz. Yeni mahallede dağıtıyoruz. Dağıtımımız daha doğrusu bitti. Dağıtırken çekmek istemedim.
Keçiören'e geçiyoruz.
Buradan Keçiören'e geçeceğiz. Dün de dağıttık. Dün biraz daha fazlaydı. Ama sadece mama dağıtmıştık. Bugün Keçiören'e dağıtacağız.
Çocuklar sevindiler, iyi oldu.
Çocuklar sevindiler, evet. Çakallar da çıkıyor arada. <laughs>
Bırakıp geri geliyorum.
Bırakıp geri geliyorlarmış. Evet, kayış gibi motor.
Duyguları da çek, duyguları.
Neredeler? Ha. Kaçlık bu? <laughs>
Çocuklarınıza siz evlerinizden çıkmayın, şekerinizi biz getireceğiz dedik. Böyle bir etkinlik düzenledik. Mahalle mahalle, sokak sokak çocuklarımıza bayramı hatırlatıyoruz. Şekerlerini ve hediyelerini veriyoruz. Herkesin bayramını kutluyoruz.
Çocukları bekliyoruz. Hediyelerini almak için çocukları aşağıya bekliyoruz.
Aman aman
Buyurun gelin arkadaşlar.
Hı?
aman konuşalım diye kamera. Hemen arkasından ben de gazladım. Ben de çektim. Tamam. <laughs> Başka mahalleye gideceğiz mi yoksa burada bitiriyoruz mu hepsini acaba?
Bilmiyorum.
Gel gel nasıl gel gel.
Biz de gel alak diye gerek gel.
Biz de yalan hadi. Bu da çok yolun ortasına kalmış ya. Buradan geçemeyiz vallahi. Şuradan geçelim.
Dün de ben böyleydim.
Açayım mı hoparlörü?
Ondan sonra zaten size Yasin.
Abi. Şöyle mi? Gelin mi?
Versene çocuklara ver.
Gelin bakalım. Şöyle vereyim. Ah. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Ezmeyin beni. Ezmeyin beni. Evet, burada da dağıttık. Başka bir sokakta da. Şurada içeri girdim ya. Bakkal abi dedi ki ne yapıyorsunuz dedi. Dedim çocuklara oyuncak vesaire dağıtıyorum. Helal olsun sizin gibi işte herkes şey yapmaz. Ama sudan da parayı aldı. Bir insan şey yapar.
Alacak tabii.
O kadar da değil.
Ekmek parası oğlum.
Bir tane su ikram edersin.
Yo ama şimdi herkes su alıyor.
Tamam.
Olmaz.
Bugün sonuncu gündeyiz. Oyuncak dağıtımına devam ediyoruz. Var mı oyuncak?
Var, 4 tane daha var.
Kız var mı kız?
He.
Devam et bakalım. Ya da bekle gölgede.
Araba var, araba.
Araba var. Evet.
Evet, videomuz.
İyi bayramlar. Almadınız mı? Ama erkek çocuğu için var bir tane.
Araba var.
Sen almıştın ya. Aldım dedin ya. Heh. İyi bayramlar. Yani bir tane erkek kaldı. Sen aldın mı? Ha? Aldı mı? Hiçbir şey aldı demiyor.
Aldı mı almadı mı?
Aldım almadım ben de anlamadım. O da aldım diyor. Şimdi almadım diyor. Anlamadım bu işi.
Videomuz Hicret Market sponsorluğunda gerçekleşmektedir. Şöyle.
Erkek çocuğu için bir tane kaldı bende. Aşağıda geliyorlar ama. Şu aşağıda ya da giderse orada kız çocuğu için olabilir. Kız erkek fark. Kapatalım gel.
Kapatalım. Evet. 3 günlük bir şeyin sonuna geldik. Daha doğrusu daha uzun bir serüvenin sonuna geldik. Daha öncesinde işte kutu olsun, çek olsun onları yapmıştık. Şimdi de çocukları eğlendirmek için, sevindirmek için oyuncak ve çikolata dağıttık. Ne düşünüyorsun?
Vallahi çok güzel bir Ramazan geçirdik. Bayram da çok güzel oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Motosiklet Derneği'ne başta olmak üzere. İnşallah tekrar yeni projelerle görüşürüz. İnsanlara, çocuklara birazcık mutluluk verebiliyorsak ne mutlu bize. Herkese tekrar iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.